Allah Teala ne buyuruyor? Estağfirullah. Vetlu aleyhim nebbe Adem'e bil hak. Adem'in iki oğlunun başına gelen ilginç hadiseyi oku onlara. Kabil'le Habil'in izkarraba kurbanen, ikisi de bir kurban takdim ettiler. Fetukubbile min ahadihima lemutekabbel minel âkhar. Birinden kurbanı kabul edildi, öbüründen kabul edilmedi. Oradaki rivayeti biz size anlatıyorduk ne şekilde? Adem Aleyhisselatü Vesselam ikisinden de kurban istiyor. Tabi uzun kıssa. O zaman Havva anamız her batında, her hamlinde ne doğuruyor? Bir erkek, bir kız doğuruyor. O erkek kendisiyle doğan kızla evlenemiyor, öbürüyle doğan kızla evlenebiliyor ki insanlığın çoğalması böyle oldu. İkiz, bir erkek bir kız, diğer kardeşiyle doğanı alıyor. Efendim Habil hakkına razı oluyor. Kabil efendim kendisiyle doğanı daha güzel bulduğu için onunla evlenmek istiyor. Tabi bu haramdır, günahtır falan laf anlamayınca burada bir imtihan vesilesi olarak ikiniz de bir kurban getirin bakalım hanginizin kabul olacak şeklinde bir imtihan açılıyor. Hazreti Habil hayvancılıkla meşgul mübarek Adem Aleyhisselam'ın oğlu. Kabil mel'un efendim ziraatla, tarlacılıkla iştigal ediyor. Şimdi getirecekler Adem Aleyhisselam'a e, takdim edecekler, sunacaklar, Allah Teala'nın huzuruna arz edecekler. Habil bakıyor, hayvanları eliyor, eliyor, eliyor. En semiz, en güzel bir hayvanı Allah Teala'ya yaklaşma vesilesi olarak getirip sunuyor. O zaman tabii Adem Aleyhisselam'ın iki tane oğlu var. Daha dünyada millet yok, fakir yok, fukara yok, kurbanı kim yiyecek meselesi akla geliyor. O zaman kurbanlar bu şekilde fakirlere falan dağıtılmıyor. Ya ne oluyor? Gökten bir ateş geliyor. O ateş o, onu yakıyor. Ateş yiyor onu. Ateşin yediği neye delalet ediyor? Kurbanın kabul olduğuna işaret ediyor. Ateş yemez de ortada kalırsa Allah onu kabul etmediğine delil oluyor. Şimdi bile hacılar cemaratta şeytanı taşlıyorlar. O kadar taşlarla oraya girilmemesi lazımken efendim taşlar, haccı kabul olanların taşları ne oluyor? Kaldırılıyor. Haccı kabul olmayanların taşları orada kalıyor. Hala da bu, buna benzer hadiseler devam ediyor. Kur'an-ı Azimüşşan bundan bahsediyor. Efendim, bir kurbanin te'külühün nâr. Ateşin yediği bir kurban. Şimdi Habil cömert, en sevdiği hayvanı, en güzel hayvanı, besili hayvanı Allah Teala'ya arz etmek üzere getiriyor. Çünkü Allah Teala'nın yoluna efendim sarf etmek üzere hangisini seçmek lazım? Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn. Sevdiklerinizden verinceye kadar takva mertebesine asla erişemezsiniz. İlla fedakarlığı nereden yapacaksın? En sevdiğinden. En sevdiğin hangi cinstense. Maldan, paradan, candan, efendim uykudan, istirahatten vesaire. Hep sevdiklerinden vereceksin. Böylece Kabil kocaman tarlaları var, her yere ekmiş pişmiş. Dünya zaten bomboş. İstediğin yer senin olsun. Tapu dairesi yok, bir şey yok. Efendim gitmiş oradan Almış bir başak buğday getirecek kurbanlığa. Onda da baktı ki iri taneler var. O da yemedi. Onu da böyle silkeliyor, silkeliyor, silkeliyor. Bütün iyi şeyleri yine tarlaya döküyor yani götürürken. Cimrilik böyle hani diyorlar ya, sıkar alttan yalar hesabı yapıyor. Getirmiş bir çöp samanı da kurban diye gösteriyor. Derken ateş geliyor, ne yapıyor? Hazreti Habil'in kurbanını yiyor, kabul olduğuna işaret ediyor. Onun getirdiği bir, bir bağ saman ortada öyle kalıyor. Bu hepten küplere biniyor. Zaten kıskançlık baş gösteriyor. Ben seni öldüreceğim. Şudur budur. İnnemâ tekabbelullahu minel muttaqîn. Niye seninki kabul oldu? Niye benimki kabul olmadı diye kardeşini öldürmeye kalkıyor. Hazreti Habil'in cevabı Kur'an'da zikrediliyor. Bu cevap bize de kıyamete kadar hakkımızda okunuyor, geçerli oluyor. Allah ancak kimin namazını, orucunu, haccını, zekatını, kurbanını kabul eder? Takva sahiplerinden amellerini kabul eder. Haramlardan sakınanın Allah diğer ibadetlerinde ne yapıyor? Kabul ediyor. Haramdan sakınmayanın diğer ibadetlerinde reddediyor. Onun için Allah bizleri müttakiler zümresine ilhak eylesin. Amellerimiz makbul olsun.